Efendim meşhur Fahri Usta'nın ocakbaşı güzel mekanında şenlik var, güzel nikah var. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Alkış. Ha, böyle. Çok değerli kardeşimiz, herkesin sevdiği Mardinli Ferhat kardeşimizin sürprizi olarak geldik. O anlatsın bize. Merhaba efendim. Ne yapıyoruz burada?
Merhaba, bizim bugün bir nikahımız vardı. Yeğenim.
Abdulkadir ve Gamze.
Aynen, Abdulkadir benim yeğenim oluyor. Gam- Gamze de bizim e, gelinimiz.
Oh ne güzel.
Bugün çok teşekkür ederim.
Allah onları mutlu etsin.
Güzel bir sürpriz oldu.
Evet.
Sen sürpriz yapmaya kalkışırsan Yusuf'cum işin çok zor olur ha.
Yo sen iste, ben Kıbrıs'a kadar giderim be vallahi.
Allah Allah razı olsun.
Mardin'e giderim, Mardin. <laughs> Allah. Zonguldak iyi mi? Alkış Zonguldak. Bizim bizim Türkiye'nin her ili alkışlanacak bir il. İnsanları sıcak. Her şey bomba evvelallah. İnşallah bu evlilik de böyle güzel bir noktayla bitebilir efendim. yüz otuz sene yaşasınlar beraber efendim. Murat kardeşimiz kayınbaba. Şey, damadın babası. Mardinli Ferhat kardeşimizin kardeşi. Evet. Gelinimizin babası nerede? Nerede? Merhaba efendim, nasılsın? Maşallah gencecik. Ta Zonguldak'tan gelmiş ve kızını büyütmüş. Mardinli kardeşime vermiş. Allah mutlu etsin. Mardinliler var ya, hepsi can, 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 yemin ediyorum. Bir defa sonsuza dek ailece mutlu olacak, şimdiden ben söylüyorum.
Amin.
Değil mi efendim?
Amin. İnşallah, inşallah.
Anne nasıl?
İyi Allah'a şükür.
Nerede anne?
Anne evde.
Evde.
Evet, kalpten ameliyat oldu.
Oo, hanımı diyorum.
Hanımı, anne burada.
Aa, hanım Merhabalar.
Pardon.
İyi misiniz efendim?
Pardon, pardon. Ben kendi anneme.
Güzel bir sürpriz. Şimdi gelinle damadı bekliyoruz. İnşallah gelirler. Neredeler? Nerede bizim Abdulkadir? Nerede Gamze?
Geliyorlar yoldalar.
Yolda geliyorlar.
Geliyorlar.
Nasıl bir duygu şimdi bu güzel yakışıklı oğlanı veriyorsun güzel kızımıza. Kızımız buraya geliyor, oğlumuz oraya gidiyor.
Çok onur verici.
Mardin Zonguldak hattı. Evet.
Aynen. Bu köprüyü sık sık kurmamız lazım.
Tabii.
Benim kardeşimin hanımı da Zonguldak.
Evet, hanımefendi de Zonguldaklı. Onu da alkışlayalım efendim. Hakikaten bizim yengemiz. Öyle bir misafirperver aile ki olamaz öyle şey. Dün, dün Ümit Besen oradaydı. Aynı gün bizim e, neydi Latif Doğan geldi. Biz gidiyoruz, kalabalık, durmadan yemekler. Allah güle güle göndersin, güle güle getirsin. Öyle her zaman gelsin diyorlar aileler. Hanımefendinin evi bol maşallah, maşallah var. <laughs> Evet. Hani nerede gelin damat?
Gelin, gelin damat beş dakikaya kadar buradalar.
Ferhat abi.
E, Çünkü onlara bir sürpriz yaptık.
E hadi bakalım.
Onun için onların haberleri yoktur.
Evet.
Damadın abisi, abileri geliyor.
Evet.
Abileri geliyor.
Herhalde gelmek
Ablası geliyor.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşk ile söylenen söze doyulur mu? Hep beraber. Doyulur mu? Doyulur mu? Doyulur mu? Muhabbete doyulur mu? Fahri Bey'in ocak başında kebaplara doyulur mu? Doyulur mu? Doyulur mu? Mutluluğa doyulur mu? Canana kıyan eller kıvan solu doyulur mu? Doyulur mu?
Üstüme her şey bitsin.
Doyulur mu? Hadi bakayım.
Canına kıyanlar.
Hakkın kulu sayılır mı? Gelinle damadı alkış Abdulkadir ve Gamze.
Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi. Delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi.
Evet efendim, geldi gelin damat, işte Abdulkadir, işte Gamze. Merhabalar efendim. Merhaba, nasılsın? İyi misin? Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Ayağa basıldı mı?
<laughs> Basıldı.
Allah aşkına. Bastırttın mı? Bastım. Bravo, alkış helal olsun. Buyurun, buyurun, buyurun. Bu güzel muhabbet bizim Kanal yediden Mardinli Ferhat kardeşim rica etti, geldik. Sürpriz oldu. Buyurun. Evet, alkışlayalım Abdulkadir ve Gamze'yi hep beraber. Buyurun. Alkış, alkış, alkış. Geç, geç, geç.